Herkese selamlar. Yeni bir maraton videosuyla daha karşınızdayım. Birkaç gündür maraton isteyen arkadaşlar vardı. O yüzden bir anket yaptım. 24 saatlik okuma maratonu gelsin mi diye. Büyük çoğunluk gelmesini istemiş. Ben de onlar için bir 24 saatlik maraton videosu çekmek istiyorum. Şimdi 24 saatlik bu okuma maratonunda ince kitaplar seçtim. Neden? Daha kısa sürede daha fazla kitap okuyayım ve daha fazla kitap hakkında bilgi sahibi olayım. Sizi de bilgilendireyim istiyorum. Öncelikle seçtiğim kitap Herman Melville'den Katip Bartleby. Bir diğer kitap Leonid Andreyev'den Kızıl Kahkaha. Bu yazarın Şeytanın Günlüğü kitabını okumuştum ve hayran kalmıştım. Çok güzeldi. Eminim bu da harikadır. Yine ince bir kitap. Daha sonraki kitabım Jack London'dan Kızıl Veba. Bunu daha yeni aldım arkadaşlar. Ve hemen paylaşmak istedim sizlerle. Birkaç kişi demiş Kızıl Veba'yı hemen okuyup yorum yapar mısın? Biz de almak istiyoruz diye. Onlar için hemen 24 saatlik okuma maratonuma ekliyorum bu kitabı. Onlara bilgi vermek için. Daha sonraki seçtiğim kitap Pushkin'den Yüzbaşının Kızı. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Bu biraz daha kalın. Şöyle bir bakayım sayfa sayısı 125 sayfa. Diğerlerine göre daha kalın. Son kitabımda Franz Kafka'dan Babaya Mektup. Bu kitap Joker kitap. Yani eğer boşluk kalırsa, eğer 24 saatte şu kitapları okursam ve vaktim kalırsa Franz Kafka'nın Babaya Mektup kitabını da okuyacağım. Aslında ben bu kitabı daha önce okumuştum. Hatta çok fazla çizdiğim yer var. Fakat hakkını vererek okuyamadım sanırım. Yoğun bir dönem geçiriyordum. Sınav dönemindeydim ve hakkını veremediğimi düşünüyorum. O yüzden bir kere daha okumak istiyorum. Ama bilmiyorum tabii bu 24 saatlik maratona sığdırabilir miyim? Çünkü tekrardan çalışmaya başladım. Özel bir okulda çalışıyorum. O açıldı. Çocuklara sınav yapıyoruz. Ne kadar okuyabilirim bilmiyorum. Ama elimden geldiğince kendimi zorlayacağım. Kitaplarımı bir daha göstereyim size. Evet, bu arada mikrofon kulaklık taktım arkadaşlar. Pek çok kişi sesin az geldiğinden <laughs> şikayetçi, o yüzden bir de kulaklıkla deneyeyim dedim. Bakalım nasıl oldu. Artık yorumlar kısmında söylersiniz. Ses yükseldi ya da eskisi gibi şeklinde. Evet, benim okumak istediğim kitaplar bunlar. Hepsi ince ince kitaplar fakat bir araya geldiğinde rahat 300 sayfa, hatta onu bile geçiyor olabilir. Dolayısıyla 24 saatte bakalım bunları okuyabilecek miyim? Çok merak <laughs> ediyorum ben de. Umarım başarılı olurum. İlk okumak istediğim kitap Katip Bartleby. Daha sonra Kızıl Veba'yı okumak istiyorum.
Daha sonra Kızıl Kahkaha, daha sonra Yüzbaşının Kızı, en sonda vaktim kalırsa Babaya Mektup kitabını okuyacağım. Evet, hadi bakalım. Başlıyorum. Şu an saat 12. Yarın bu saatte videoyu sonlandıracağım. Bakalım, inşallah güzel bir maraton olur. İnşallah okumak istediğim bütün kitapları okuyabilirim ve size güzel yorumlar yaparım diyorum. Bir sonraki videoda Katip Bartleby'nin yorumuyla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese selamlar. Yine bir güncelleme ile karşınızdayım. Şu an Katip Bartleby kitabının tam ortasına geldim. 50 sayfalık bir kitap. 25. sayfadayım. Şu ana kadarki görüşlerim kitapla ilgili çok olumlu. Bir kere çok hızlı akıyor. Bir de ben açıkçası daha eski bir tarihi anlatır kitap diye düşünüyordum. Yani ne bileyim, Herman Melville deyince aklıma benim eski çağlar geliyor. Niye? Çünkü Moby Dick kitabından dolayı sanki böyle çok eskiden, eski zamanlarda yaşayan bir insanmış gibi geliyordu. Fakat bu kitabı okuyunca kitabın Wall Street'te geçtiğini öğrendim ve bu bana çok tuhaf geldi. Bir anda geçmişten gelen birinin günümüze gelmiş hali gibi hissettim. Onun dışında Katip Bartleby'yi çok tuhaf karşılıyorum. Yani çok değişik bir insan. Çok şaşırtıcı. Kitabı okuduğunuzda siz de göreceksiniz. Kitapla ilgili hiç spoiler vermeyeceğim tabii ki. Fakat karakterle ilgili konuşmam gerekirse karakteri çok fazla Kürk Mantolu Madonna'daki Raif Efendi'ye benzettim arkadaşlar. Aşırı derecede benzettim hem de. Sanki Sabahattin Ali Kürk Mantolu Madonna'daki Raif Efendi karakterini yaratırken Katip Bartleby karakterinden etkilenmiş gibime geldi. Çünkü çok fazla ortak nokta var. Tıpkı Reşat Nuri'nin işte Çalı Kuşu'nu yazarken Jane Eyre'den etkilenmiş olması gibi bu kitapta da çok fazla ortak nokta gördüm. Bir kere Katip Bartleby'nin hastalıklı yapısı, solgun suratı, kimseyle iletişim kurmaması, çok kapalı, sırlı bir insan olması, yoksul, düşkün bir halde olması, daha sonra hüzünlü, kederli tavırları, ardından hani çok gizli, sırlı bir insan olması Raif Efendi'ye çok benziyor. Aynı zamanda kendisi bir katip, yani memurluk yapıyor. Aynı şekilde Raif Efendi de öyleydi hatırlarsanız. Yani sizin anlayacağınız sanki Katip Bartleby'yi değil de Raif Efendi'yi okuyormuş gibi hissettim. Eminim kitabı okuduğumda okuduğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Onun dışında ne söyleyebilirim? Şu an karakterler çok hoşuma gitti. Bir Turkey diye bir karakter var arkadaşlar. Aslında burada ülke ismi olarak değil, tamamen sıfat olarak Hindi manasına gelecek şekilde sıfatlandırılmış bir memur var. Daha sonra yine kalpazan tipli başka bir <laughs> memur karakter var. Sizin anlayacağınız kitaptaki karakterlerin hepsini ayrı ayrı sevdim. Değişik orijinal tipler. En orijinali de Katip Burdleby bir kere yalnız. Hani onu söyleyeyim. Hiçbir şeyi yapmak istemeyen, daha sonra her istenen şeye ne diyordu o? Dur. <laughs> Çok şey biliyorum. Ha, bunu yapmamayı tercih ederim diyor. Mesela ondan bir şey istiyorlar. Bunu yapmamayı tercih ederim. Daha sonra oradaki memurların diline de dolanıyor bu lafları. Yani kısacası karakter odaklı bir kitap. Kesinlikle olay kurgusu değil burada önemli olan. Karakterin yapısı ve duygu düşünceleri size hissettirdikleri burada önemli olan. Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Bakalım Katip Burdleby'nin sırrını ya da onun bu halde olmasının sebebini öğrenebilecek miyiz? En çok bunu merak ediyorum. Zaten çok kısa bir sürede bitiririm ve yorumumu sizlerle paylaşırım. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Evet, selamlar arkadaşlar. Kitabı bitirmiş bulunmaktayım şu an. Ve düşüncelerim çok karmaşık. Açıkçası sonu beklediğim gibi bitmedi. Beklediğimden daha duygusal fakat pek açıklayıcı bir son olmamış. Bilemiyorum yani hani ne söyleyeyim yani ne söylesem spoiler olur biliyor musunuz? O yüzden pek bir şey söylemek istemiyorum. Kitabın sonunu pek beğenmedim. Tamam, duygusal şey ama yani benim beklentim çok farklı yöndeydi. O yüzden ama yine de çok güzel bir kitap arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani çok akıcı, aşırı akıcı yani hiç elimden bırakmak istemedim. Hatta eşim sesleniyor içeriden. Bir şey söyleyecek herhalde diyorum. Gitmek istemiyorum yani. Kitabı bırakmak istemiyorum. O kadar güzeldi. Fakat sadece sonu beni birazcık düşündürüyor. Yani beğendim mi beğenmedim mi daha pek emin değilim. Bu konuda yorumlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Siz nasıl bir son hayal etmiştiniz? Merak ettiğiniz sorulara cevap bulabildiniz mi? Bunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Neticede Katip Burdleby bitti arkadaşlar. Ve kitaba puan verecek olursam 5 üzerinden 4 çok rahat veririm. Sonuçta güzel bir kitaptı. Evet, şimdi arkadaşlar Jack London'dan Kızıl Veba isimli kitaba başlayacağım. İnşallah onu da uyumadan bitiririm diyorum. Şu an saat bir taraftan da vakit de çok geç oldu yani. Hani sürekli kalkmak zorunda kaldım masadan. Dolayısıyla saat 2.30 oldu. Artık bu kitaptan ne kadar okuyabilirim bilmiyorum. Sabahleyin kalkıp işe gideceğim.
İnşallah en azından bir yarısına gelsem kârdır diyorum. Sınav gözetmenliği sırasında da kitap okurum. Orada da en azından 1,5 kitap falan bitiririm diyorum. Bakalım inşallah hayalim gerçek olur ve bu kitapların hepsini 24 saatlik okuma maratonumda okurum ve sizlerle paylaşırım. Bir sonraki güncellemede görüşürüz.
Herkese selamlar. Şu anda arkadaşlar sınav başlatacağım. Yani yaklaşık yarım saat sonra, kimse yok tabii ki. Dolayısıyla millet gelmeden önce azıcık okuyayım dedim. Şu an saat 10.34. Bakalım, bilmiyorum, Kızıl Veba'yı okuyorum şu an. İnşallah sınavda başka bir şey olmaz da okumaya devam edebilirim. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Ha, şunu söylemeyi unuttum sahi. Okuduğum yere kadar dün saat 3.30'a kadar falan okudum. Gayet güzeldi. 2010'ları falan anlatıyor arkadaşlar ve tutarlı tahminleri var. Hoşuma gitti Kızıl Veba. Umarım sonunda böyle olur. Beğendiğim bir şekilde biter diyorum. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar arkadaşlar. Şu anda Kızıl Kahkaha isimli kitaba geçtim. İlk kitapla ilgili yorumlarımı daha sonra yapacağım. Çünkü şu an kısa bir süre konuşabileceğim. Ama kitabı çok beğendim. Onu söylemek istiyorum. Kızıl Kahkaha kitabını da şu an saat 13.54. Başlamak üzereyim. Bakalım bu kitap nasılmış, çok merak ediyorum. Yorumlarımı, iki kitabın yorumlarını birden sizinle paylaşacağım. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese selamlar. Yeni bir güncellemeyle daha karşınızdayım. Eve geldim. Normalde bu saatte eve gelemezdim de işte seansı ikiye böldüler çok fazla hoca olduğumuz için. Yani sizin anlayacağınız 3 saat boyunca sınavda kalmadım. Sınavın yarısında nöbet tuttum ve eve geri geldim. Dolayısıyla Kızıl Kahkaha kitabına başlamıştım sınavda fakat ancak yarısına kadar okuyabildim. Bitiremedim sınav kısa sürünce. Eve geldim. Kızıl Kahkaha'dan önce biliyorsunuz Kızıl Veba'yı okumuştum. İkisinin de isim benzerliği. Ve bunun hakkında yorum yapamamıştım. Çok kısa bir sürem vardı ikinci seans sınava girmeden önce. O yüzden evde yorum yaparım diye bıraktım. Bu kitapla ilgili görüşüm gayet güzeldi arkadaşlar. Çok sürükleyici, çok akıcıydı. Bence kesinlikle düşünmeden alabilirsiniz. Jack London'ın zaten dilini biliyorsunuz. Hani sürüklüyor sizi, gayet akıcı. Konu olarak da şöyle kısaca ifade edilebilir. Titanic filmini hepiniz bilirsiniz. Titanic filminde Rose işte 90-100 yaşındaydı, pardon. 100 yaşlarına gelmiş ve geçmişe dönerek başından geçen Titanic hikayesini anlatıyor. Biliyorsunuz Titanic felaketini anlatıyor. Bu kitapta da aynen öyle. Bir profesör var.
Bu profesör torunlarına yıllar yıllar önce yaşadığı felaketi, Kızıl Veba felaketini anlatıyor. Ve bu Kızıl Veba felaketi arkadaşlar bütün dünyayı tamamen neredeyse yok etmiş. Ve dünya üzerinde çok çok az insan kalmış. Geçmişte yaşadıkları bu olayı anlatıyorlar. Aslında kitap geçmişteki bir olayı anlatma üzerine kurulu. Dede torunlarını toplamış etrafına ve bu yaşadıkları olayı anlatıyor. Ama gerçekten çok etkileyiciydi. Daha önce düşünmediğim şeyleri bana düşündürdü. Gerçekten çok beğendim. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Zaten hiç anlamadan bitiyor arkadaşlar kitap. 60 sayfa bir şey. Ve altını çizilecek güzel cümleler vardı. Bu kitabı kesinlikle tavsiye ederim. Bana soranlar oluyordu. Beğendiniz mi kitabı, alalım mı? Bence alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Jack London'ı çok seviyorum ve bütün kitaplarını size tavsiye ederim. Daha sonra Kızıl Kahkaha'dan okuduğum yere kadar yorum yapmam gerekirse kitap 76 sayfa. Ben 35. sayfadayım. Yani yarısına geldim sayabilirim. Vallahi kitapla ilgili ne söyleyeyim? Arkadaşlar şimdi bu kitap savaşın korkunçluğunu, psikolojisini o kadar güzel anlatmış ki. Yani sınav esnasında böyle tüylerim diken diken oldu. Gerçekten o psikolojiye büründüm. Sanki o güneşin altında, kavurucu sıcağın altında yürüyen asker benmişim gibi hissettim. Beni çok etkiledi yani. Kesinlikle okuyun. Kesinlikle okuyun. Kitapla ilgili de şöyle bir yorumum var. Onu yazmıştım şuraya. Kızıl Kahkaha sanki Stefan Zweig'ın Mecburiyet hikayesinin devamı gibi. Biri savaşın öncesini, biri de savaş sırasındaki psikolojiyi çok iyi anlatıyor. Kitap gerçekten çok etkileyici. Ayrıca Stefan Zweig'ın Mecburiyet isimli kitabını okumadıysanız onu da mutlaka tavsiye ederim. Mükemmel bir eserdir. Savaşa gitmek zorunda olan bir adamın hikayesini anlatıyor arkadaşlar. O psikolojiyi size anlatıyor. O kadar etkileyiciydi ki yani o da çok mükemmel bir kitap. Bu da savaşa gittikten sonraki bir askerin psikolojisini çok iyi anlatıyor. Betimlemeler, ruhsal tasvirler o kadar mükemmel ki. Çok sevdim bir kere. Ama şunu bilin arkadaşlar, bu kitap olay odaklı bir kitap değil. Bu kitap tamamen bir olayı anlatıyor. Dolayısıyla çok hızlı akıyor. Ama bu kitap olay odaklı değil, psikolojik duruma odaklı bir kitap olduğu için okuması biraz daha yavaş. Ama yine de size çok şey katacağına eminim. Altı çizilecek çok edebi, çok güzel cümleler var. Kesinlikle okumanız gerekiyor diyorum. Şimdi biraz işten geldiğim için çok yorgunum. Biraz uzanıp dinleneceğim. O sırada ne kadar okuyabilirsem kitaptan okumayı düşünüyorum. Bunu bitirdikten sonra <laughs> inşallah bitirebilirsem arkasından Yüzbaşının Kızı'na geçmeyi düşünüyorum. Bu da herhalde bugünkü son kitabım olur. Çünkü yazılar karınca duası gibi. Ve 125 sayfa ancak okurum diye düşünüyorum. Sizin anlayacağınız, eğer bunu da okursam bu maratonda 4 tane kitap okumuş olacağım. Katip Bartleby, Kızıl Kahkaha, Kızıl Veba ve Yüzbaşının Kızı. İnşallah bitirebilirim. Bitirdikten sonra hem Kızıl Kahkaha'nın hem de Yüzbaşının Kızı'nın yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Herkese selamlar. Kitabımı bitirdim arkadaşlar. Açıkçası biraz psikolojim bozuldu. Hatta sadece psikolojim değil, moralim falan her şey yerlerde yani. Çok etkileyici bir kitaptı. Yani gerçekten savaşın psikolojisini inanılmaz anlatmış. Yani söylenecek laf yok. İçinde çizilecek bir sürü cümleler vardı. Çok beğendim arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Mançurya Savaşı'nı anlatıyor. Japon-Rus Savaşı'nı 1904 yılındaydı. Evet, doğru hatırlıyorum. Yani inanılmazdı ya. Gerçekten bir korku kitabından, bir korku filminden çok daha korkunçtu. Çok etkilendim. Gerçekten. Ve bunun gibi bir kitabın yani 9 lira olması inanılmaz. Gerçekten çok mükemmel bir çeviri. Çok beğendim kitabı her yönüyle. Hem kurgusu yönüyle hem edebiyatı yönüyle çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi saat sanırım 12, pardon 11 olmuş. Dolayısıyla Yüzbaşının Kızı'na geçemeyeceğim. Çünkü bir saatte bu kitabı bitirmem imkansız. 125 sayfa ve yazıları da çok küçük. Dolayısıyla buna geçmeyeceğim arkadaşlar. İnce bir kitap seçeyim dedim. Onu da şöyle bir bakayım. Sanırım Stefan Zweig'dan seçeceğim. İnce kitaplarından birini, daha önce okumadığım kitaplarından birini. Şu an kütüphanemde bakıyorum. Oo, bu da uzunmuş ya. Bilmiyorum, bunu mu okusam. Neyse, kütüphanemden seçtiğim zaman kitabı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik güncellemem bu kadar. Kitabımı seçtiğimde sizlerle görüşürüz. Hoşça kalın. Tekrardan selamlar. Kitabımı seçip geldim. Bir saatte okuyabileceğim kısa bir kitap seçtim bu şekilde. Balzac'ın Sarrasine isimli kitabı. Bakalım, kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sıfır yani. <laughs> O yüzden tamamen yeni bir kitap olacak. Genelde okuduğum kitaplar hakkında az buçuk fikrim olur konusu hakkında ama bu kitap hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden çok merak ediyorum. Bir an önce başlamam lazım çünkü maratonun bitmesine 1 saat kaldı. Bakalım yetiştirebilecek miyim? İnşallah akıcı bir kitaptır da çok hızlı bir şekilde okuyabilirim.
Evet, kitabım bittiğinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Herkese yeniden selamlar. Sarrasin isimli kitabı bitirdim arkadaşlar. Çok şükür ki maratonumu tamamladım zamanında. Saat 12 olmak üzere. Bu kitapla ilgili ne söyleyebilirim? Bir kere çok şaşırdım. Yani hiç böyle bir konu beklemiyordum. İkincisi, kitabın konusunun anlatılış tarzı çok farklı. Sarrasin isimli bir kişinin hayatının kısa bir dönemini okuyoruz bu kitapta. Ama kendi ağzından değil, çok alakasız bambaşka bir insan tarafından dinliyoruz. Çok enteresan bir kitaptı. Özellikle sonu çok şaşırtıcı bitiyordu. Yani hatta anlamak için dönüp bir kere daha okumam <laughs> gerekti. İlk başta acaba nereye bağlanacak bu kitap diyordum. Fakat çok güzel bir yere bağlandı. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Güzel, yani bazen o çok betimleyici, tasvir edici cümleleri arasında konuyu bazen bulmakta zorlandım. Hani her cümlesinde neredeyse benzetmeler yaparak yazmaya çalışmış. Yani edebiyatın dibine vurmuş yani. Ve dolayısıyla bazı noktalarda kaybettiğim oldu konuyu. Fakat yine de akıcıydı, güzeldi, beğendim. Şimdi bu kitabını da bitirmiş oldum. Böylelikle maratonum sona erdi. Şimdi şöyle kitaplarımı göstereyim. Evet. Şimdi Katip Bartleby okuyarak başlamıştım maratonuma. Bu kitabı çok sevdim arkadaşlar. Resmen Kürk Mantolu Madonna'daki Raif Efendi'yi okudum bu kitapta. Öyle hissettim yani. Çok hoşuma gitti. Daha sonra Kızıl Veba isimli kitabı okudum. Sabahleyin sınavın birinci seansında. Buna da hayran kaldım. Bu da çok güzel ve çok akıcıydı. Akıcı, sürükleyici bir dünya klasiği okumak istiyorsanız kesinlikle okunabilir arkadaşlar. Daha sonra Kızıl Kahkaha'yı okudum. Bu aşırı sürükleyici bir kitap değildi fakat edebi yönden doyuran, savaş konusunda sizi inanılmaz yerlere alıp götüren yine harika bir kitaptı. En son olarak da Sarrasin'i okudum. Bu da yine beni çok şaşırtan kitaplardan biri oldu. Konusu hakkında hiçbir fikrim olmadığı için daha da şaşırdım açıkçası. Sonuçta okuduğum her şeyi ilk kez duyuyordum. Normalde dünya klasiklerinde hani böyle olmaz. Daha önce hep hakkında bir şeyler duyarsınız ya, en azından konusunu tematik olarak, genel olarak bilirsiniz. Bu kitap hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ve güzel oldu benim için okuması. Dolayısıyla arkadaşlar okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Çok zevk aldığım bir maraton oldu. İyi ki yapmışım bunu. Kesinlikle yakın bir zamanda tekrardan yapacağım. Evet, okuduğum kitaplar böyleydi. Umarım maratonumu beğenmişsinizdir.
Okumamı istediğiniz başka kitaplar varsa yorumlar kısmında bana bırakabilirsiniz. <clears throat> Evet, benim söylemek istediklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.